Kanka military normalde güzel silahlar veriyor ama bizim şansımız ama artık bilmiyorum abi, 9 saattir yayındayım ya. 9 saattir. Bir de turnuva yaptım sürekli. Elimde hiç ısınmadı. Yoksa harikalar yaratacaktım da. Abi işte elin soğuyunca da oynayamıyorsun bak.
Oy Şampiyonlar Ligi.
Oy çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok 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 ver şuradan ver.
Çok iyi, çok iyi. Lun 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 lun.
Ver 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 mini ver.
Şurada bir AK'nin üstüne düşmeyiz ki anladım.
Ver kardeşim.
Bize nereye kadar o şans?
Lanet olsun.
Bula bula akrep bulduk iyi mi?
Ver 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 ver.
Oğlum sen akrep bulmuşsun. Ben her seferinde ilk silah pompik.
Pompalı da buldum şimdi.
Kardeşim şöyle bitireyim de kilimin çalmasını hiç sevmem. Evet. Önümde birileri var.
Kanka biraz beklemeden rica edeceğim senden.
Kanka. Ay.
Hala silah yok. Amına kodumun. Koşun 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 koşun. Adem'e koşun.
Kanka ben buradan aldım birini.
Kanka ben hala pompikle geziyorum.
Vurdum bayağı, vurdum bayağı. Gelene vurdum.
Kardeşim selamünaleyküm. Şurada bir adam daha vardı. Güzel.
Evde birisi var.
Evet, yay atacaktım kardeşim. O sesini duydum.
Kanka en son ev, en son ev, en son ev. Adam bak şuraya doğru geçti.
Watch out!
Nereye kardeş? Geliyorum. Ha, sağdan birini...
İki katlı şey var ya, büyük bina, oraya doğru geçti.
Oy Mami nasıl tek attın lan sen o adama?
Canı çok azdı zaten kanka, yedi sizden o baya.
Yok yok o değil kanka, başkasıydı.
Baktım kaçıyordu.
O karnı almaya geliyorum.
O ne oğlum, karla sıkıyor lan.
Tamam baygın abi. Gel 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 gel. Şimdi hile diye birini reportlayın hadi.
Arkadaşı da var.
Gel. İçeri gir bu.
Bu evde adam var.
Helal. Şu karımı ben bir alabilir miyim?
Şunu salın da ben şunun silahlarını bir alayım gari ya.
Evet ver şu karı bana. O karı öyle Aa, kar nerede?
<laughs> Onda kar yok kanka.
Kar bunda kanka.
He?
Abi adamlar UMP atıyor bana.
Kar bunda bunda.
Tamam bekle. Kanka M4 yok mu abi? Karın bir mermisini koysaydınız keşke. <laughs> Chat'e bakıyordum ama devam et kanka.
Enemies!
Gördüm gördüm, yoldan gidiyorlar.
Düşman görüldü.
Yoldalar.
Ha, trafik kurallarına uyuyoruz yani. Güzel. Ya gördüm. O tekli ev var ya yukarıdaki.
Enemies ahead!
Bize ateş mi geldi?
Abi elimde Scar var ya.
Onlar büyük ihtimal balkonluya gidiyorlar şuraya.
Aynen aynen, şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
Direkt kafa atıyorum. Hayır.
Ay. Kardeş arkamdan gel. Oyun arkamdan.
Hadi hadi adam. Hadi adam, hadi adam, hadi adam. Canım çok az ama pas.
Gel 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 gel.
Bitti la herhalde adam. Adam
Nasıl bitti?
balkondan atladı biri. Ben öldürdüm en sonki adamı.
Ya abi killer benden kaçıyor. Çıldıracağım ya. Abi niye benden kaçıyorsunuz oğlum?
Lan ben hemen şuraya alın kankalar.
Uy, motor var.
Buyur kanka.
Aa düşmedi. Abi nasıl düşmüyorsun ya? Ya
Adem atlama hemen kanka be.
bir dakika. Kardeşim nasıl düşmüyorsun, o kadar sıktım ben sana ya. Niye düşmüyorsun oğlum? Bak çok sinirlendim şu an. Tamam seni öldürmeyeceğim, hadi ver. Ver hadi. Ay. Kardeşim rakiplerim, kankilerim çok sinirli.
Ölsün gebersin be ya. Ona mı acıyacağız?
Üzgünüm.
Ses var bak, atladı. Atladı. Sık.
Evet.
Evin içine girdi. Arkamızdaki ev de dolu.
Gel gel gel. Benimle oyna.
Canı çok az onun.
Bu adama ne zaman vurdunuz lan? Can az diyorsun hemen. Siz buna mı sıktınız?
Ben aşağıdan sıktım he.
Ay. Tamam gidelim abi. Var. Mermi şeyim olur ya. Neyse ben M4 oynayacağım. Groza'ya çok oynuyoruz abi. Siz alın ama boşa gitmesin ya.
Oğlum hepiniz birden niye atlıyorsunuz?
Aha.
Atla atla artık atla. Lan atla.
Dur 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 dur.
Ya kim o ya? Allah kahretsin aga.
Öleceğiz kanki, bir aşağı atlayamadık ya la.
Dur dur dur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin olun. Arabayı kavral. Arabayı kavral.
Onunu verdiğini sikeyim. Aga beni aldılar. Şu arabayı patlatın bir. Arabayı patlatın bir.
Abi arabayı patlatın diyorum sabahtan beri.
Arabayı patlatın ha.
Kurban olayım.
Tamam.
Tamam. Sisledim abisin orayı.
Nasıl sıkıyordum tam. Tamam mı kanka?
Abi sakin. Relax.
Adamlar 3 kişi.
Arabaya atlasanız da kanka, atlayın diyorum 2 saattir.
Tamam sıkıntı yok.
Arabaya binin yani, anladın mı?
Adamlar şeyde. Tepedeler.
Dağdalar, tepedeler. 350 yönü değil mi?
Bir tane yedi body shot.
Aynen.
Bir tane daha body shot.
Adem abi 8 vereyim mi? Sen bana 6 ver, ben sana 8 vereyim.
Versin oğlum. Ver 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 ver. Getir hemen. Getir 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 getir.
Kanka bizim yakınımızda neresi var kaçabileceğimiz?
Attım 8'i.
Tamam.
Eyvallah.
Arabayla geliyorlar mı?
Tamam bekle.
Durdular mı?
Gelsinler. Daha iyi bizim için.
Vallahi gelsinler, hiç şey sıkma, gelsinler.
Adam nerede? Görebilen var mı? Ha gördüm.
Tamam, body shot. Soldan da sıkıyor oğlum ya.
Kanka ben de gördüm de.
Abi soldan sıkıyor. İbo. İbo soldan sıkıyor İbocuğum. Solu göremiyorum ben, soldan sıkıyor.
Kanka ben de göremiyorum. Soldan bir yerden sıkıyor
Kanka soldan
Enemies ahead.
ama büyük ihtimalle bak tam şu 350 yönünde bir taş
gösterme işte, soldan sıkıyor.
Enemies ahead.
Bir dakika.
var ya bak ta ileride bak gördün mü?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sıkıntı yok. Bir saniye kardeşim.
Aa gördüm kanka gördüm. Önümüzdeki beton kulübenin arkasında piç.
He tamam. Tamam sen oraya bir tane daha yedi. Abi kaç kez yiyorsunuz? Öl artık ya. Öl öl öl.
Oğlum ben dondum la.
Abi adam ölmüyor ya. Ölmüyor. Çıldıracağım ya.
Oğlum benim bilgisayar dondu la. Allah Allah. Ay benim ananın nikahı ya.
Abi yok, ölmüyor abi. Yok, adam ölümsüz oldu ya.
Adem, Adem.
Heh.
Adem gel kanka böyle. Adem gel kanka böyle.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Devam et.
Ben niye kalkamıyorum la yerden? Vay ananı.
Şu kulübedeki ne durumda?
Kulübeye, şu kulübeye geçmeye çalışalım.
Marked a location.
Oy, bana eğim almış. Sıktım da gitmedi.
Oo.
Sıktım da gitmedi abi. Eğim almış bana tam. Küçük pencereden bakıyor. Bir bana salsanız o kulübeyi.
Kulübeye geç, kulübeye geç.
Dur dur dur.
Arda kulübeye geç. Kulübeye doğru sisle, kulübeye doğru sisle, kulübeye doğru.
Bekle bekle bekle. Lan sis atma abi.
Bak şu önümüzdeki kulübeye doğru.
Sis atma buraya ya. Abi zaten cover'ımız var. Kurban olayım. Niye sislediniz?
Dedim kulübenin orayı. Kulübeye doğru dedim, bayağı istedim.
Arabayla geliyorlar.
Benim şey çalışmıyor. Tuşlar çalışmıyor kanka.
Na. Nana ya abi.
Şey yap aga, F11'e bas.
Mami düştü.
Tuş takım ayarlarını sıfırla. Aha sola doğru araba geçti kanka.
Evet, adamlar sola geçiyor.
Bak şuraya doğru geçtiler.
Watch out.
İnşallah.
Kulübe ne durumda?
Tuş takım, tuş şeyini sıfırla.
Tamam. Kulübe bir tane yedi benden. Hadi bakayım.
Hani
Kulübe bir tane yedi. O daha göstermez. Siz arabaya bakın abi. Arabaya bakın. Kulübe bende.
bakıyorum bakıyorum ben oraya doğru bakıyorum da.
Araba şuraya gitti. Aa burada.
Enemies ahead.
Soldan dönüyor. Şu tarafa gidiyor.
Enemies ahead.
Drop da var orada. Kulübenin arkasında duruyor mu hala?
Araba bizi arkalayabilir.
Aynen öyle yapacak zaten. Arkalayacak bizi. Kardeş.
Ne yapacağız?
Yaptım da zaten ya. Kulübenin içini kullanacağım.
Şu kulübeye bir sis attım ben. Kulübeyi bir açlasanız arkamdan. Bekle abi, attım ben.
Aynen.
Hadi. Hadi. Yanındayım. At kanka yürü.
Arkamdan gelin abi.
Kanka o tepede sıkıyor bak hala. Çocuğu çıkarsana hadi.
Solu gel.
Hadi. Hadi.
Tamam. Baygın. Gel abi.
Güzel. Hadi bunun şimdi adamları gel.
Şimdi tepeden gelecekler. Bombala kanka.
Geldi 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 geldi. Sol tepe geldi hemen kulübenin arkasına geç.
Ay.
Tamam süper. Beni tut, beni tut, beni tut. Abi o kadar vurdum, o adamı tarasaydınız keşke be. İçeri gir, içeri can, içeri gir, içeri, içeri, içeri.
Koru bizi, koru bizi, koru bizi, koru bizi.
Dışarıda durmayın yanımda. Sisleyin abi.
Hiç kalmadı vallahi. En son yola attım orada.
Ne iyisin abi?
Bekle, bekle.
Kanka sağımıza doğru dikkat et. Sağ ağaca doğru oynayalım abi. Sen
Watch out!
Sağa oynayacağım da kanka benim kaskeliğim yok.
yukarı oynayalım. Kanka onu hiç yapmasaydın iyiydi.
Yok, sıkıntı yok. Devam et abi. Tamam sislediler. Sağlı oyna.
Allah diyorum sana, ben o 3x'i buldum. Bunların neyse demeyeyim.
Tamam tamam sıkıntı yok. Abi o kadar sıktım ki.
Abi 3 sabahtan beri var.
Hadi abi.
İsteseydim verirdim.
Bekle. Kanka bizimle oynasanıza.
Beni delirttiniz lan.
Diğeri nerede? Gel kanka arkamdan.
O piç de buralarda
Bot seni ya. Bir de yılanlıyor. Bu saatten sonra herkes kendine dikkat etsin kardeşim.
Vallahi. Arabada getirmiş bu botlar bize.
Aynen aynen. Şurada da araba var kanka. Biz onu alalım.
Enemies ahead!
Biz ikinci el arabayı ne yapacağız oğlum? Sıfırına binelim. <laughs> Ha adam burada, adam burada.
4v4 kalmış olabilir.
Dümdüz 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 git evde.
Enemies ahead!
Evde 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 evde.
Enemies ahead!
Tamam hadi dön hadi dön. Biraz kafaları karışsın dön.
Hadi buyurun. Cenaze. Oba!
Ya bu nasıl bir şey ya?
Ne oldu la?
Real.
Arabik yallah lubi. Bak hasarıma bak kardeşim. Lütfen bir hasarıma bakın. Bak abi hasarıma. Bu nedir ya? 6 6 12 24 27 kilo abi. Bugünlük de böyle olsun ya. Hadi bakalım. Durmak yok. Devam arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.